Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 30 Eylül'e kadar sizleri neler bekliyor? Tarot açılımı yapacağım. İş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. En uygun ben bakıyorum. Hemen bana WhatsApp'tan ulaşın. Tarot'tan tek soru 100 TL. Buyurun gelin efendim sevgili yay burçları. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun efendim. Şimdi genel yoruma dönüş yapacağız. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Genel yoruma döndük. Evet, sağlıkla alakalı sevgili yaylar, kurumuş bir şey yok aslında, kurumuş bir şey yok yani. Çok da sağlığınız kötü görülmüyor. Gidişat kötü değil. Biraz bekleme halinde olanlar var. Artık bir şeyler mi yaptınız? Ameliyat mı oldunuz? Bakım mı yaptırdınız? Tedavi mi görüyorsunuz? Bekleme halinde olanlar var sevgili yaylardan. Hayal kırıklığı yaşayanlar var efendim. Peki bu vaziyetiniz değişecek mi? Bazıları da hay Allah acemi şansına yakalandım diyor. Sağlıkla alakalı. Şöyle bakıyoruz. Evet, zafere doğru gideceksiniz. Bazıları biraz bekleyecek. Biraz tedaviye devam efendim. Sağlıkla alakalı tedaviye devam, zafere doğru gideceksiniz. Biraz siyahla beyaz arasında kalabilirsiniz sağlıkla alakalı ama hedef sizi getirecek. Sonuca ulaşacaksınız sevgili yaylar. İş hayatıyla alakalı sorumluluk altında ezilen yaylar var. Çift sorumluluk alabilirsiniz. Beklediğiniz haberler gelebilir efendim. Çift iş yapabilirsiniz. Bazılarınız da sorumluluk altında eziliyor. Efendim ben zaten önümü göremiyorum. İki işi bir arada yapamam diyebilirler. Yük üstüne yük bindirebilirler sevgili yaylara. Efendim biraz yorgun, bitkin olabilirsiniz iş hayatıyla alakalı. Tabii emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Peki bu durum biraz sıkıntılı. Dinlenmeye ihtiyacınız var. Etki altındasınız. Efendim belki iş başvuruları yaptınız, bekliyorsunuz. Etki altındasınız. Acı çekenler var içinizde iş hayatıyla alakalı sıkıntıları aşmanız lazım. Biraz sabıra ihtiyacınız var. Sonra sorumluluk almak isteyenler sorumluluk alacaklar sevgili yaylardan.
Aşk hayatına gelindiğinde aşk hayatında sevgili yay burçlarından bazıları ben mahrumum diyor. Beklediğiniz haberler geliyor sevgili yaylar aşk hayatıyla alakalı. Eğer küssen barış elleri uzanabilir. Dargınsan efendim barış elleri uzanabilir. Kırık döküksen barış elleri uzanabilir. Sürprizli bir şekilde seni arayabilirler. Seninle görüşmek isteyebilirler. Peki bu durum nereye gidiyor? Evliliğe gidiyor, güvene gidiyor. Birbirinize güven vereceksiniz. Rekabet, hırs halinde olacaksınız. Partnerlerinizi kaybetmek istemeyeceksiniz. Sevgili yay burçları, evliliğe güvene gidiyor efendim. Güven tazeleyeceksiniz. Evliliğe adım atacaksınız. Sevgili yay burçları 10 günlük süreç içerisinde küslerinizde de barışlar var efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Tarot'tan tek soru 100 TL. Buyurun gelin efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.